Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Haziran ayı itibariyle sökülen safranlardan biz çok fazla geç kalmadan Temmuz ayı veya Ağustos'un ilk yarısı gibi dönemlerde soğanlarımızı toprakla buluşturmayı hedefliyoruz. Bundan sonraki hedefimizde biz burada elde ettiğimiz olan safran ve gelirlerle üretimimizi sözleşme çiftçi modeli şeklinde safran üretimimizi artırmayı hedefliyoruz. Biz geçen sene itibariyle 64 dekar alanda safran üretimini tamamladık. Bu sene 15 dekar daha alanda biz Safranova projemizle buna ilave edeceğiz. Tabii bunun kapsamında daha önceki yıllar üreticilerimize verdiğimiz ve bundan bize geri dönen soğanlar var olacak. Bunlarla da üretim alanlarımızı artırmayı hedefliyoruz. Eğer 2022 yılında hedeflerimiz tutarsa biz 30 kilogramın üzerinde bir safran hasadını gerçekleştiririz umudundayız.